Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaplumbağamızın yedinci bölümünü çekeceğiz beraber. Şimdi kaplumbağamızı bitirmiştik. Şimdi ayaklarının dikimini göstereceğim. Daha sonra üst kısmını tamamlayacağız. O çizgilerini ben zincir çekerek yapıyorum. Normal e, iğne ile ip geçirerek yapmıyorum. Onları göstereceğim. Daha sonra kaplumbağamızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi ayaklarımızın iplerini zaten uzun kesmiştik. Çünkü dikeceğiz bunları. E, şuradaki potluğu gidermek için ben iğnemi şuradan içeriden iki ilmek, nasıl net görünüyor? Şu şekilde net görünüyor galiba. iki ilmek ileriden iç taraftan iğnemi geçiriyorum. Bakın şu potluğu biraz daha gidermek için o bit, bitmiş yeri var ya, oradaki potluğu biraz daha gidermek için böyle yapıyorum. Şimdi ayağımıza birazcık elyaf dolduralım içine. Elyaf, birazcık elyaf dolumunu yapalım. Şu şekilde dolduruyorum. Elyaf dolumunda arkadaşlar e, oyuncaklarımızı ördüğümüzde örmek kadar, işte çok sıkı örersek de çirkin durur, çok gevşek örersek de çirkin durur. Ördükten sonra dikiş ve elyaf doldurumu. Yani hani onlar da bir örmek kadar çok önemli, oyuncağı oyuncak yapan veya da kalitesini ortaya koyan kriterler diyebilirim. Şimdi elyafımı doldurdum. Şu kadar. Bakın elyafımızı doldururken hani bunda bu kadar rastlamayabiliriz ama yeri gelmişken söylemek istiyorum. Şu ilmeklerin arasının açılmamasına dikkat edelim. Bazen öyle bir elyafı dolduruyoruz ki ilmekler sonuçta örülmüş bir şey bu. İlla ki esniyor ve elyafı o kadar taş gibi bastığımız zaman bu elyafların şey ilmeklerin arası açılabiliyor. O zaman hoş bir görüntü olmuyor. Her şey kıvamında güzel. Çok az doldurursak da vermek istediğimiz şekli veremeyiz. O zaman da çirkin görünür. Şimdi ben e, ayakları nereye yapacağız Yasemin Hanım? Belirli bir noktası, belirli bir yeri var mı? Şimdi ayaklarımızı en uç kısımlara dikersek ayakların üzerinde durmaz. Çok çirkin olur. Çok uç kısımlara dikersek mesela, uç kısımdan kastım şuralara. Çok içine dikersek de çirkin durur. Ortalayacağız arkadaşlar. Genellikle ben şuradan bir, iki, üç, dört, beş, beş ilmek içeriden şu kafamı orantılayacak şekilde şu şekilde monte ediyorum. Bakın şu şekilde oturtturuyorum. İlk ayağımı bu şekilde yapıp diğer üç ayağımı da ona göre orantılıyorum. Şimdi dikerken nasıl dikiyorum? Bakın iğnemi buradan bir ilmek geriden soktum. E, şuradan ilmeğimi alıyorum. İğnemi geçirdim arkadaşlar.
Çekiyorum. Hı. Şimdi nasıl gideceğim? İçten sokuyorum. Bakın şuradan. Her zaman bir ilmek önden, ileriden sokup inerken, yani aşağıya inerken, yere inerken, bakın ipimi şuradan geçirdim ya alttan. Bir ilmek geriden aşağıya iniyorum. Buradan bir ilmeğimden ipimi geçiriyorum. Net görünüyor diye düşünüyorum ama ışığım çok mu parlak acaba? Bir dakika, ışığımı ayarlamaya çalışayım. Hani bazen oluyor arkadaşlar, bazı iplerde ışık ayarı farklı, bazı dikişte, mesela bu fıstık yeşili olduğu için çok parlıyor galiba. Biraz ışığımı indirmek istedim çünkü parlamasını engellemek için, ilmekleri daha net görebilmeniz için. Şimdi iğnemi geçirdim ve sıkılıya sıkılıya, çeke çeke ilerlersek potluk olmaz. Bakın normalde ben e, şuradan indim arkadaşlar. Şu ilmeğim, boş ilmeğim, bakın şu ilmeğim. İçten bir ilmek ileriden iğnemi geçiriyorum. Bakın bir ilmek ileriden iğnemi geçirdim. Şuradan geçirdim ya, bir geriden aşağıya iniyorum. Yani ayak dikişimizi bu şekilde yapıyoruz. Bakın. Bir ilmek ileriden iğnemi sokuyorum. Bir ilmek geriden aşağıya iniyorum. Buradan bir iki ilmek, galiba dört, dört ilmek falan diktim. Sonra devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Daha sonra dönüyorum artık. iki üç ilmekte şöyle aşağıya iniyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle göstereyim. İçten bir ilmek ileriden iğnemi geçiriyorum. Aşağıya inerken bir ilmek, hani ileriden gittim ya, geriden girerek aşağıya iniyorum. Bu şekilde dikişimi tamamlıyorum. Çeke çeke gidiyorum. Görüntüm çok mu sağlanıyor arkadaşlar? Hı.
Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde. Belirli bir ölçüsü yok. İlmek ilmek. Şimdi yan tarafa dönebilirim. Döndüm. Bu şekilde bir ilmek, bakın iğnemi bir ilmek ileri içten, bir ilmek ileriden sokuyorum. Şey gibi arkadaşlar, dikişte de olur ya, hani elde dikerken o dikişe ne denir bilmiyorum da, ters dikiş mi denir? Bakın içinden bir adım, bir ilmek ileriden iğnemi geçirip aşağıya inerken bir adım geriden, bir ilmek geriden aşağıya inip geçiriyorum. Ne kadar çok salladım videoyu. Bakın bu şekilde arkadaşlar temiz bir dikişimiz oluyor ve bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dolanarak dikişimi tamamlıyorum. Bakın dikişimi bu şekilde tamamlıyorum. Ve en son bitirirken şu şekilde aşağı iniyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Bakın şimdi İpimi nasıl kaybetmeliyim? Biliyorum video çok sallandı galiba. Çünkü dikiş yaparken zor oluyor masada dikiş yapmak. Genelde siz de bilirsiniz ki dikişi böyle kucağımıza veya alarak falan yaptığımız zaman daha rahat. Ben öyle daha rahat dikebiliyorum. Şu anda zorlanıyorum ve masa sallandığı için videomda sallanıyor. Kusura bakmayın. Şimdi ipi buradan geçirdim. İlk önce ipime bir düğüm atayım arkadaşlar, bakın. Görebiliyor musunuz? Herhangi bir yerden şöyle iğnemi tekrar geçirdim. Bakın. İpimi tamamen çekmeden şu halkam var ya, şu halkamın içinden ipimi tekrar sokuyorum. Sonra şu halkadan tekrar iyice sıkılaştırmadan tekrar sokuyorum. Şöyle hafifçe Düğüm atıyorum arkadaşlar. Burayı sıkıştırıyorum bakın. Yavaşça yapıyorum. Evet, şöyle bir düğüm oluştu. Burada kaba bir düğüm oluşabilir. Bu sıkıntı değil. Çünkü bu kaba düğümü içeriye alacağız. Zaten kaba olursa daha iyi olur. Çünkü içeriye aldığımız zaman ilmeklerden tekrardan dışarıya çıkma olasılığı daha az olur. Şöyle herhangi bir yerden çıkıyorum arkadaşlar. Bakın. Şuradan ilmekten iğnemi soktum. Şöyle bakın şuradaki düğüm vardı ya. Net görebiliyor musunuz? Şimdi onu şöyle çekip içeriye alıyorum. O kaba düğümümü. Bakın. İçeriye aldım. Daha sonra bu ipimi hemen kesmiyorum. Çünkü bu çocuk bunu çekiştirecek, makineye atacağız, yıkayacağız, bir sene kullanacak, üç sene kullanacak. Bir sonraki bebeklere kalacak. Yıpranmasını, iplerin sağdan soldan çıkmasını istemeyiz. Bu ilmeğimi tekrar buradan girip herhangi bir yerden tekrar çıkıyorum. Bakın çıktım. Bu ilmeğimi alıyorum, herhangi bir yerden tekrar çıkıyorum. Bakın. Sonra bu ilmeğimi alıyorum, herhangi bir yerden tekrar çıkıyorum. Evet. Ama çıkarken de böyle çok çekiştirmiyoruz ki buralarda böyle ilmeklerden, iplerden falan girdiysek oralar çirkin durmasın. Şimdi ipimi kesebilirim. Yani bu ipimi en az dikkat ederseniz bakın bir, iki, üç, dört, dört, beş yerde gezdirdim. Ve imkanı yok bu ayağı tekrar sökmek isteseniz ancak şu dikişlerinizden ayarlayıp keserek sökmeniz gerekir. Çünkü o ipin ucunu bularak hayatta sökemezsiniz. Yani bazen benim oluyor, sökmem gerekiyor ve çok zorlanıyorum. O yüzden bakın temiz bir dikiş. Ve bu ip hayatta çıkmaz. Yani yıllar da geçse o ip kayboldu, artık çıkmaz. Elyafın arasında sıkıştı. Yani dört beş kere giriş çıkış yapabilirsiniz. Aynı şekilde şuradaki ipimizi de o şekilde kaybedelim. Ee, videonun devamında zaten bu ayaklarımızda mesela orantılayarak arkadaşlar buna simetrik gelecek şekilde dikeceğiz. Arka ayağımızı buraya simetrik gelecek şekilde dikeceğiz. Buradaki dördüncü ayağımızı da bu şekilde dikeceğiz. Yani dikişimizi gördük. Önemli olan o. Şuradaki ipimi tekrar sizin için de bir kaybedeyim arkadaşlar. Bakın. İpimizi hemen kısa kesmiyoruz. İplerimizi uzun bırakıyoruz. Şimdi bu ilmeğim burada. Düğüm atmışım zaten. Düğümlenmiş burası. Şöyle aşağıda daha net galiba. Şuradan giriyorum arkadaşlar. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Bakın. Girdim. Buradan girdim. Buradan herhangi bir yerden çıkıyorum. Şöyle hafifçe o kabalığımı bir yok edeyim. Bakın şuradaki çıkıntımı yok ettim. Hafif çekerek. Sonra buraya şöyle bir Düğüm atayım. Bakın iğnemi geçirdim. İğnemi bu halkanın içinden geçiriyorum. Şöyle hafif bir düğüm yaptım. Sonra ilmeğimin içerisinden iğnemi tekrar geçiriyorum. Bakın buradaki düğümümü, ekstra düğüm oluştu burada. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Bakın o düğümümü içeriye aldım hafif. Şimdi ipimi gezdirir, şey, hmm, gezdireceğiz arkadaşlar. Buradan sokup herhangi bir yerden çıkartıyorum. Yani bu ipimin daha sonra çıkmasını istemiyorum. Bakın tekrar sokuyorum. Tekrar şuradan çıkartıyorum. Mesela kaç oldu? üç dört oldu. Hafifçe çekiyorum, sıkıştırmıyorum. Tekrar sokalım. Herhangi bir yerden çıkartalım. Tamam. Bu son. Evet, bakın şöyle hafifçe çekiyorum. Çok çekmiyorum. Ve buradan şöyle hafifçe kesip tığımla şurayı gıdıklıyorum ki ipim içeriye gitsin. Evet arkadaşlar, bakın. Şuraya çektiğimiz zaman hayatta bu ipin ucu gelmez, çıkmaz yani, kayboldu. Temiz bir ip kaybetme. Evet, bu videomuzda ayağımızı tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şu şekilde orantılı bir şekilde ayağımızı diktik. Bir sonraki videomuzda kaplumbağamızın sırtını yapacağız. Ee, bana sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni YouTube'dan keşfeden arkadaşlar, sizleri Instagram sayfama, Yasemince Örgü Instagram sayfama da bekliyorum. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.